Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz. Arkadaşlar ben sizler için bir sürü kutu biriktirdim arkadaşlar. Bunları şimdi sizler birlikte açacağız arkadaşlar. O zaman arkadaşlar şurada hemen bir mega kutu açıldık ve 4000'deyiz değil mi? 5000'e geçeceğiz arkadaşlar. Size de göstereyim şöyle. Şuradan 100 tane güç puanı. Bunu da Frank'e vermek istiyorum. Çünkü onu yeni aldım. Ha bir dakika arkadaşlar, şey açık değilmiş. Bugün bir sürü kutu açacağız. Yeniden diyeyim. Şimdi şu Frank'i bir güçlendirelim. Şimdi arkadaşlar şuradaki Brawl Pass şeydeki bunların 3 tane şey var. Bu arada arkadaşlar 100 tane yine bir tane güç puanı var. Bunu da arkadaşlar Tara'ya vereceğim. Burada gördüğünüz gibi mega kutu var ama onu sonra bırakacağım. Şimdi büyük kutu açacağım. Güzel karakter çıkar inşallah. Çıkmadı arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah mega kutudan 6 yazar ya. Çok istiyorum arkadaşlar. O zaman direkt lafı uzatmadan açıyorum ve 6 6 5 yazdı arkadaşlar ya. Keşke 6 yazsaydı. Ya neden çıkmadı ki arkadaşlar? Keşke çıksaydı. Şuradan gireyim, güçlendireyim. Ha, hala yükseltmiyor. Baya bir güçlendi bu arada Tara. Şimdi arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi üstleri Rico çıkmış. Bilmiyorum ama Tara'nın kostümüyle böyle derken arkadaşlar bir dakika size bir kulübümüzü gösterelim. Arkadaşlar şöyle bir şey demek istiyorum. Hayvanları Koru Kulübümüz. Arkadaşlar bu kulübe gelin. Ben ve arkadaşlarım var. Sizler de gelirseniz çok iyi olur arkadaşlar. Şuradan yeni etkinlik. Bir tek de hesaplaşma bir şey varmış arkadaşlar. Diyemedim. Görev. O görevi de yapabiliriz. Müziği kapatmışım arkadaşlar. Müziği açabiliyorum. Orada Daryl var. Daryl mı? Arkadaşlar Daryl'la Dynamike'yi karıştırıyorum. O yüzden özür dilerim. Şükrü Mert.
Arkadaşlar. Evet, o onu öldürsün bir. Şurada. Arkadaşlar Edgar öldürebildi maalesef. Çünkü iki tane Edgar. Neyse. Olsun. 3 maç kazanmış. Ben çıkacağım. Bir tane de başka bir karakterle oynamak istiyorum. Şöyle bir bakmak istiyorum. Edgar bizi yendiyse bakalım biz başkalarını yenip birinci olabilecek miyiz? Bu arada arkadaşlar söylemeyi unutmuşum. Kanalıma hala ama abone değilseniz abone olun. Olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar doğru uzaktan vuramıyorum. Uzaktan vurmaya çalışıyorum şu anda. Edgar oldukça hiçbir şüphem yok arkadaşlar. Onlar birbirlerini öldürsünler. Ben sonra birini öldürürüm. Arkadaşlar o kadar yanına gidemedim maalesef. Yenildin dedi. Çok doğru dedi arkadaşlar. Ben yine de şansımı deneyeceğim arkadaşlar.
This is so lame.
Şurada şunu alalım benim. Gördüğünüz gibi biz hemen onu öldürdük. Edgar'ı dediğiniz gibi gayet iyi oynuyorum. Çok güzel bir karakter. O bizi öldürmüştü. Biz anladık arkadaşlar onun öyle yapabileceğini. Onun gelmesini çağıracağız buraya. Gördüğünüz gibi herkes öldürüyor. Edgar çok sinirli bir çocuk arkadaşlar. Onu kızdırmayın.
<laughs> Özel gücümüz de doldu. Şu anda üçüncü veya ikinci olmak istemiyorum. Güzel. Evet. Dediğim gibi ikinci veya üçüncü olmak istemiyorum dedim arkadaşlar. Bir tane daha oynayalım. Edgar çok güçlü ve ben de tekrar oynayıp hem bunun rütbesini hem de görevi tamamlayayım.
This is so lame.
O arkadaşlar orada şey var. Arkadaşlar orada da bir Edgar var. Oha, başkalarını öldür. Bir dakika, ben şunu ite alırım arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya arkadaşlar ayısıyla uğraşacağım diye öldüm ya. Yapma ama bunu bize. Yapma bize. Arkadaşlar çok özür dilerim ama yani ben onun ayısıyla uğraşırken Nita öldürdü ya.
YOLO, woo.
Evet arkadaşlar, yellow diyor. Biraz sarı renkleri biliyor. <laughs> Komikliğe gelemeyiz. Oo güzel arkadaşlar. Hepsini biz aldık şu anda. İnanmıyorum. Ya hepsi bana yükleniyor arkadaşlar. Dur gel bir.
Get away from me.
Arkadaşlar. Birazcık şurada canım da olsun. Bana yaklaşanı bitirdim. Ha arkadaşlar.
So awesome.
Şu anda çift hesaplaşmayı getirdik arkadaşlar. Abi çok mu üzüldün sen? Bir dakika. Ya arkadaşlar özel gücüm dolsa diyordum ama üzülüyor bir de arkadaşlar, birinci oldu. Bu arada görevi tamamlamış olduk. 100 tane veriyormuş ama olsun.
Make me.
100 tane daha alsak keşke arkadaşlar. Ne açılıyor bir bakalım hatta. 500 tane şey açılıyormuş. Bu arada arkadaşlar ben demiştim herhalde, bilmiyorum öbür videoda. Gördüğünüz gibi çok az kalmış sezonun bitmesine. Çok az kalmış. Arkadaşlar o zaman ben biraz daha oynayayım ve bu 500 tane altın açılsın geleyim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir numarasın diyor. Birinciliklerde devam ettim. Çıkalım.
You can't make me.
Aa, şeyden vermedim. Neyse arkadaşlar olsun. Başka bir videoda hepsini alırız. Neyse o zaman bu arada demediysem kanalıma hala ama hala abone değilsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Görüşürüz.